Hayırlı Ramazanlar diliyoruz, hayırlı akşamlar diliyoruz. Buyurun efendim. Televizyonun sesini lütfen kısalım.
Hoş bulduk.
Buyurun. Buyurun.
Benim sorum oruçluyken aşı olursak orucumuz bozulur mu?
İzmir'den arıyor izleyicimiz, öyle mi? İzmir'den izleyicimiz Zuhal Hanım.
Evet.
Oruç iken aşı olursak acaba orucumuz zarar görür mü? Orucumuz kabul olur mu diye soruyorsunuz. Geçmiş olsun, şifa diliyoruz. Hocamıza sözü bırakalım. Teşekkürler, İzmir'e selamlar.
Efendim, vitamin ve besin değeri niteliğindeki aşıları olursak orucumuz bozulur. Ama öyle değil, ağrı dindirmesi için yahut da şimdi o korona aşısı gibi aşılarla orucumuz bozulmaz.
Evet. Bozulmaz.
Evet efendim.
Hocam şifa olsun. Siz de bugün
Ya bugün elhamdülillah öyle icap etti, <laughs> öyle icap etti.
aşı oldunuz. Şifa olsun.
Bugün ben de aşı olundum. 5. vurunduğum aşıdır bu.
Evet, şifa olsun hocam.
Amin cümlemize efendim. Sağ olun.
Instagram'dan bir soru var. İzleyicimizin sorusu. Taha Bey soruyor. Diyor ki, hocama sorum var. Ben sabahleyin okula gitmek için kalkınca dişlerimi fırçalıyorum. Haliyle diş macunu kullanıyorum. Bu durum benim orucumu bozar mı? Macunla birlikte fırçalamak.
Efendim, ya yutarsak, tadı içeriye geçerse zarar olabilir. Fırça, macunsuz kullansak daha iyi.
Macun olmasın, fırçalayabiliriz.
Evet. Gündüz kullanırken macunsuz kullansak daha iyi.
Evet, peki. Bir video sorumuz var. Görelim.
Ben Almanya'dan Ömer Çelik, Gaziantep'liyim hocam. Hocam ben nefes darlığı çekiyorum. KUAH hastasıyım. Bu sprayı kullanıyorum hocam. Bunu kullanmak benim orucumu bozar mı? Sizden bir ricada bulunuyorum. Beni bilgilendirirseniz. Ellerinizden öperim. Ellerinizden öperim. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar hocam.
Rabbim şifa ihsan eylesin, orucunu bozmaz.
Bozmaz.
Evet.
Evet. Bir video sorumuz daha olacak. Görelim.
Hocam iyi akşamlar, iyi Ramazanlar. Ben oruç tutuyorum. Aynı zamanda da diş tedavisi görüyorum. Doktor bey bana gargara yazdı. Gargara yapmam gerekiyor bu tedavi sürecimce. Bu orucumu etkiler mi yoksa yapmayıp akşam iftardan sonra mı yapmalıyım? Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Eğer boğazımızdan kaçırmamayı becereceksek gündüz yapabiliriz. Yok böyle bir endişemiz olur, beceremez de boğazımızdan içeriye kaçarsa orucumuzun bozulmasına sebep olur. Bozulur da kefaret değil, kaza gerekir. Öyle olunca iftardan sonra olursa çok daha rahat olur, kaygısız olur.
Evet. Evet. Geçmiş olsun diyelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.